Hocam. Lütfi hocam.
Oh. İşim geçmiş ya.
Hocam, biz Roboküp yarışması için harika bir parkur alanı bulduk.
Heh.
Evet hocam, dayanamadık, parkuru kurmaya başladık bile.
Niye bu kadar acele ettiniz ya? Yarın yapardınız.
E, vakit nakittir hocam.
İyi madem, hadi kolay gelsin o zaman.
Sağ olun. O zaman gidelim kuralım hadi. <laughs> Ben dedim sana ya, izin verin.
Havada bayağı çöktü. E nerede kaldı bu asparlar ya?
Bir yolunu bulacağız. Hadi.
Kaybolduk. Vallahi kaybolduk.
Hocam sakin olun lütfen. Ya illa bir çaresini buluruz.
Hayır. Buradan çıkamayacağız. Bütün ağaçlar birbirine benziyor.
Hocam sakin olun. Bakın çocuklara güçlü örnek olmalıyız.
Tabii güç önemli. Tabii kontrolsüz güç, güç değildir, değil mi? <laughs> Ama ne yapacağız ya? Burada yaban hayatın içinde hapsolduk. Çıkamayacağız buradan.
Hocam bir durun ama.
Telefon da çekmiyor. Kamptan yardım isteyemeyeceğiz.
Ya biz bu odunları boşuna mı topladık ya?
Ya hocam iki saattir taşıyoruz Allah için ya.
Arkadaşlar bu mu derdiniz şimdi?
Of. Lütfi hocam! Lütfi hocam! Lütfi hocam! Kimse yok mu? Lütfi hocam!
Şşt, bağırmayın bakayım. Yabani hayvanları başımıza mı toplayacaksınız?
Yabani hayvan mı?
Hı.
Yiğit Efe, bilekliğini mi kullansan?
Hayır Zeynep. Başka bir çözüm bulmamız gerek.
O ne ya? Neydi o ses?
Ah! Bu ne?
Karınca korkma.
Karınca mı? İşte aradığımız fırsat. Hemen karıncanın yuvasını arıyoruz.
Neden hocam?
Çünkü karıncalar yuvalarının girişini her zaman güneye bakacak şekilde yapar arkadaşlar.
Doğru. Eğer yuvayı bulursak yönümüzü de rahatlıkla buluruz. Hadi. Karınca yuvasını arıyoruz. Hadi bakalım.
Hocam şurası galiba.
Heh, işte budur. Yuvanın yönü bu tarafa doğru bakıyor. Çocuklar, şimdi hepiniz bir araya gelin. Güneye doğru gidiyoruz. Çok dikkatli olun. Kimse bir yere ayrılmıyor, tamam?
Hocam, güney yönünü bulduk da kamp ne tarafta ki?
Doğru ya. Ben onu hiç düşünmedim. İmdat!
Of.
İmdat!
Hocam hayvanlar gelecek şimdi.
Bırakın hayvanları ya. Çocuklar bağırın bağırın, sesimizi duyuralım bari. İmdat! İmdat!
İmdat!
İmdat!
İmdat!
İmdat! İmdat!
Yardım edin!
Ya Kamil abinizi dinlemezseniz böyle olur işte. Ben size söylemiştim.
Bu endekini de mi bu ormandan buldun abi?
Ormandan bir tane düşmüş.
Bir tane.
Hmm.
Bu. Bütün bunları da mı ormandan buldun?
Bunlar cebime nasıl girmiş ya?
Aa! Ama bu orman yani seni çok seviyor ya, o doldurmuş olmalı cebine. Öyle değil mi?
İmdat!
Hocam, kontrolsüz güç güç değildir demiştiniz ya.
Dedim değil mi ya? Ee, bağırmayın benim serseri yavrularım. Her şey kontrolüm altında.
Karı sabahtır tıkınıp durursun. Çocuklar gelin bakayım. Alın bakayım şunları. Midenizi bastırsın.
Ben de verebilirdim sade. Niye şov yapıyorsun ki?
Evet tamam, münakaşayı kesin. Yavru kurtlarım, güneye gidiyoruz.
Gelin.